Herkese selamlar, herkese selamlar. Yeni bir gün, yeni bir konu anlatım, yeni bir ders arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz ayrı ayrı. Desteklerimizi esirgememeyi sakın unutmayalım. K P S S'ye de artık az bir vaktimiz kaldı. Son çalışmalarımız, son soru çözümlerimiz, son artık hazırlıklar. Hemen fiilimsiye geldim. Fiilimsi nedir? Şimdi fiilimsi dediğimiz şey fiil kök ve gövdelerine gelen çeşitli eklerle türeyen fiil anlamlarını korumakla birlikte artık fiillikten çıkıp isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Buna neden fiilimsi diyor deniyor? Fiil gibi görünen ama artık isim tabanında bulunan sözcükler. Şimdi fiil kökünün ne olduğunu biliyorum. Fiil gövdelerine dediğim şey şudur. Fiil gövdesine dediğim şey şudur. Bir fiil vardır. Onun üstüne yapım eki gelir. Buna biz fiil gövdesi diyoruz. E şuradaki fiil isim olursa da isim gövdesi olur zaten. Bunlardan bahsetmiştik. Şimdi fiilimsiler hem fiil hem isim, sıfat ve zarf görevlerinde kullanılabilen isimlerdir. Bu fiillik artık çıkacaktır arkadaşlar. Yani fiil anlamından artık sıyrılıyor. Onu da eklemek gerekir. Zaten fiilimsi sözcüğü fiil sözcüğüne gelen imsi ekini alarak türemiştir arkadaşlar. Söz gelimi mavimsi sözcüğü mesela ya da yeşilimsi sözcüğü maviye benzeyen veya yeşile benzeyen anlamında kullanılıyor. Bu da fiile benzeyen anlamında kullanılacaktır arkadaşlar. Şimdi fiilimsinin fiile benzeyen özellikleri var. Biliyoruz ki fiiller kılış, durum, oluş bildirir. Yani fiil gibi yargı bildirirler. Bunun dışında fiillere gelen olumsuzluk ekini fiilimsiler de alabilir arkadaşlar. M, ma ekleri. Fiilimsinin e, ise benzeyen özellikleri fiilimsinin e, ise benzeyen özelliklerine baktığımız zaman isim soylu kelimelerle aynı görevlerde. Nedir o? İsim, sıfat, zarf olarak kullanılıyor arkadaşlar. Ve isim soylu kelimelerin aldıkları ekleri de alabilirler. Neler onlar? İsim çekim ekleri. Biz bunları artık isim olarak kabul ediyoruz. Neden isim olarak kabul ediyoruz biliyor musunuz? Fiilimsi dediğimiz şey, fiilimsi dediğimiz şey fiil artı fiilimsi ekiyle oluşur. Ama bu fiilimsi, hatta şöyle göstereyim. Fiilimsi eki dediğimiz ekler fiilden isim yapım ekidir. Yani şuradaki fiili artık bu ekle birlikte isim tabanına getirirsin. Yani isim olarak kabul edilecek.
Bunun dışında fiilimsi ne değildir? Fiilimsi bir kere çekimli fiil değildir. Yani sen fiilin üzerine fiilin üzerine kip eki getiremezsin. Yani fiiller gibi herhangi bir kiple çekimlenemezler. Fiillerin aldığı kip ve kişi eklerini alamazlar. Bunu bir örneklendirsek güzel olacaktır. Mesela eve geliyorum. Gelmek fiil kök, yor. Şimdiki zaman kip eki, şurada da yardımcı sesim var. İ. Umda birinci tekil kişi eki. Baktığımda gelmek fiili şimdi zaman kip eki ile kişi ekini almış. Cümlede yüklem görevinde, bu yüzden çekimli fiil. Burada sıkıntı yok. Ama gelmek yorucu bir iştir kavramına baktığımda gelmek sözcüğü kip ya da kişi eki almamış. Gel ifadem bir ek almış fakat kip ya da kişi eki almamış. Bu cümlede fiilimsi <clears throat> bu yüzden fiilimsi, yani şuradaki mek ekinden dolayı fiilimsi. Ve baktığım zaman ve baktığım zaman cümlede sadece yüklem görevi üstlenebilirler. Neler? Fiiller yüklem görevi üstlenebilirler. Şimdi fiilimsinin de yüklem olarak e, bulunabildiği kavramlar var aslında. Yani biz şey deriz genellikle, işte fiilimsiler yüklem olamazlar. E, ama bazı durumlarda yüklem de olabilirler. Oraya geleceğiz. Şimdi fiilimsiler diğer tüm isim ekleri aldığı gibi ek fiil alarak yüklem olarak da kullanılabilir. Aslında şöyle düzeltmek daha doğru olacak bu ifadeyi. Fiilimsi, fiilimsi fiil çekim ekini alarak yüklem olarak kullanılamaz. Sonuçta fiilimsi artık fiil değil ki, sen nasıl ona e, fiil çekim eklerini ekleyeceksin ki? Ama fiilimsi dediğimiz sözcük fiilden isim yapım ekiyle oluşur. E bundan dolayı ben bunu tıpkı isimmiş gibi algılayıp ek fiilin bir görevi hatırlıyoruz ki neydi? İsim soylu sözcükleri yüklem yapmaktı. Ben bu göreviyle kullanıp onu yüklem olarak kullanabilirim. Fiilimsilerle ilgili arkadaşlar çözeceğimiz sorularda az da olsa fiilimsinin yüklem olduğu ifadeler var. Ee, bu ifadeler <clears throat> böyle fiilimsinin içinde net olarak işte fiilimsi sorusu olarak gelmez. Zaten fiilimsi ayrı bir soru olarak çok fazla gelmiyor. Sadece soruların içinde, sözcük türlerinin içinde gelebiliyor. Cümle türleri içinde ise sorulabiliyor. Bakalım fiilimsinin yüklem olduğu cümlelerle karşılaşacağız. Mesela tek isteği bir an önce eve gitmekti. Baktığımda git benim fiilim. Fiil kök. Burada fiilden isim yapım ekim var. Biz buna fiilimsi eki diyoruz. İsim fiil eki. Burada da ek fiilin hikayesi var. Direkt ek fiil eki diyeyim. Şimdi buradaki ek fiilin görevi fiilin üzerindeki görevi değil. Yani biliyoruz ki basit zamanlı eylemleri birleşik zamanlı eylem yapmak ek fiilin bir göreviydi.
Ama buradaki ek fiilin görevi isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapmak. Şimdi burası artık isim ya. Ben bundan sonra buraya bir isim çekim eki getirebilirim ki ek fiilin bir görevi de isim soylu sözcükleri yüklem yapmak olduğu için gelebilir. Burada artık gitmek kavramımı ben isim olarak kabul ediyorum. Gitmek isim fiili üzerine ek fiil sayesinde yüklem olarak gelerek kullanılmış diyoruz. Fiilimsinin ne olduğuna dair kafamızda arkadaşlar bir şeyler oturmuş olması gerekiyor artık. Ee, şu andan itibaren fiilimsinin ne olduğuna bakacağız. Tekrar ediyorum. Fiilimsi fiil değildir. Ee, fiile benzer fakat e, isme yakın bir türdür. Ve kendi içinde üç tane grubu vardır. Elimi boyayalım. <laughs> Kendi içinde üç tane grubu vardır. İsim, sıfat ya da zarf. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. İşte sıfat fiilin diğer ismi ortaç, e, zarf fiilin diğer ismi ulaç ya da bağ fiil olarak da karşımıza gelir. Mesela isim fiil mastar, sıfat fiil ortaç ve zarf fiil ulaç. Buna bağ fiil de deniyor arkadaşlar. Birkaç soruda onu da gördüm. Bağ fiil de deniyor. Üç tür ismi vardır diyor. Daha doğrusu üç tür gruba ayrılır diyebiliriz. İsim fiil, fiillere m, mak ve ış eklerinin gelmesiyle oluşur. Bunu bizim bazı kaynaklar mayışmak, şöyle yazarsak mayışmak olarak kodluyor. Ee, bu ma, m olabilir, ış, iş, uş, üş olabilir, mak da mek olabilir. Yani ses değişikliği olabilir. Burada söylemişiz. Bu ekler ses uyumuna ma, mek, ış, iş, uş, üş şeklinde uyar. Aklımızda mayışmak yani uyumak, e, uyuma evresi anlamında kodlayabiliriz. Cümlede diğer isimler gibi isim çekim eklerini alabilir. Ne onlar? Özne, nesne, dolaylı tümleç görevlerinde bunun dışında bulunabilir. Mesela isim çekim ekleri iyelik eki alabilir, bulunma hal eki alabilir, işte ayrılma hal eki alabilir, e, hal eklerinin hepsini alabilir. Yani isim çekim eki olarak e, bulunabilir arkadaşlar. Mesela okuması vardı, yazması yoktu. Bu ifadede, bu ifadede onun okuması, onun yazması aslında değil mi? Burada sığ ifadelerim iyelik ekim. Ma'larda ne ekim benim? Ee, isim fiil eklerim. Bu kenarda dursun. Bugünlerde herkes gitmek istiyor. Burada hiçbir şey almamış mesela. Ek almamış. Yani e, isim fiilden sonra herhangi bir ek almamış. Biz e, isim fiili ya da diğer fiilimsileri isim tabanında bir almamızın bir sebebi de şudur aslında. Mesela gitmek. Ben bunun arkasından bir daha makmek getirebiliyor muyum? Gitmekmek. Hayır, gelmiyor. Demek ki bundan dolayı isim. Bu da kenarda bilgi olarak dursun.
İnsanın sözünün başkalarına ulaştığını, onlarla buluştuğunu görmesi. İnsanın sözünün başkalarına ulaştığını, onlarla buluştuğunu görmesi şeklinde yine iyelik ekim neyin üzerine gelmiş? İsim fiilin üzerine gelmiş. Çünkü burası artık bir isim. Görenin kanını kaynatan bir tadı vardı. Duruşunun, bakışının. Onun duruşu, onun bakışı değil mi? Yine iyelik eklerim isim fiilden sonra gelmiş. Şuralarda olduğu üzere. Şimdi burada birkaç noktaya dikkat edeceğiz. İsim fiil eki olan ma, me olumsuzluk ekiyle karışmaması gerekiyor. Arka arkaya iki tane m, ma ekini soru size verebilir. Ee, bunlara bakacağız. Karıştırılmamalıdır. Bilmediğiniz konuları sormayı unutmayınız. Bilmediğiniz ifadesinde şuradaki m'nin ben olumsuzluk olduğunu biliyorum. Buradaki m'nin olumsuzluk olduğunu biliyorum. Ee, burada unutmayınız derken buranın da olumsuzluk eki olduğunu biliyorum. Ama konuları sormayı, buradaki ma'nın artık sorma işi anlamında, artık bir iş anlamında, yani fiillikten çıkma anlamında kullanıldığını, yani ben bunu fiilden isim yapım eki olarak, yani fiilimsi, yani isim fiil eki olarak kullanıldığını biliyorum. İkinci dikkat etmem gereken yer, bir kelimede hem olumsuzluk eki hem isim, e, isim fiil eki varsa ilki olumsuzluktur, İkincisi isim fiil ekidir. Mesela onu dinlememeye karar vermiş. Buradaki ilk M, ma ekim benim olumsuzluktur. İkinci M, ma ekim de benim neyimdir? Fiilden isim yapım ekimdir. Neden böyle biliyor musunuz? Burayı ben fiil olarak kabul edeyim. Dinlemek. Burada dinlememek. Burası fiilden fiil artık. Değil mi? Ama benim fiilimsi ekim fiilden isim yapım ekimdi. Doğru mu? E ben buraya olumsuzluk derken dersem fiilden isim yapım eki olarak şu birinci ifadeye fiilden isim yapım eki fiilimsi dersem, ikinci ifadeye olumsuzluk eki dersem bu defa ismin üzerine olumsuzluk getiriyor gibi olurum. Bu da doğru bir ifade değildir. Bu da kenarda gitti. Şimdi bunun dışında dikkat etmem gereken yerlerden tüm isim fiillerinin aynı zamanda olumsuzluk şekilleri de vardır. Okumamak, işte bakmayış, işte gitmemek, görmeyiş, yazmamak gibi şuralardaki isim fiilleri görüyorum. Tüm isim fiillerin olumsuz durumları da vardır. Şimdi kalıcı isim denilen bir olay var. Kalıcı isim denilen şey şudur. Bazı isim fiillerin zamanla bir nesnenin ismi e, adı haline gelmesi durumu aslında. Mesela çakmak. Çakmak dediğim şey artık ateş yakma aracı. İşte dondurma artık bir gıda anlamında kullanılmış ya da uçurtma bir oyuncak anlamında kullanılmış ya da kazma bir araç, işte kavurma bir yemeğin ismi, işte kıyma yine bir gıdanın ismi olarak kullanılmış. Bunlar kalıcı isim olarak karşımıza çıkabilir.
Şimdi burada şu var. Kalıcı isimlerin. Şimdi fiilimsiler dedik ya, olumsuzluk olarak isim fiiller özellikle olumsuz olarak karşımıza çıkabilir. Kalıcı isimler olumsuz olarak karşımıza çıkamak, çıkamaz. Şimdi çakmak dedim ben. Çakmamak gibi bir anlam artık koyamam oraya. Neden biliyor musunuz? Çakmak diyelim ki e, eşya ismi, ki eşya ismi zaten nedir? İşte araç. İşte ateş yakar. Ama ben bunu çakmamak derken dersem o eşya anlamını koruyor diyemem. Artık o eşya anlamından çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi yemek yiyelim cümlesinde yemek sözcüğü isim fiil gibi görünmesine rağmen kalıcı isme dönüşmüştür arkadaşlar. Çünkü artık oradaki yemek bir e, eşyanın, eşya da demek çok doğru değil, bir nesnenin ismi olarak kullanılmış. Yani ben buraya yememek yiyelim diyemem. Ama eğer ki herhangi bir isim fiil olsaydı ben bunu olumsuz yapabilirdim. Yukarıdaki ifadeler gibi. Ama demek ki ben bunu olumsuz yapamıyorsam bu kalıcı isim durumunda gel, durumuna gelmiştir diyebilirim. İsim fiille alakalı söylemek istediğim noktalar bunlar aslında. İkinci grupta sıfat fiillerim var. Sıfat fiili, e, sıfat fiili kolay hafızada akılda tutabilmek için çok klişe bir ifade var. İşte nedir? Anası mezar dikecekmiş şeklinde kodluyoruz. Nedir? An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş şeklinde ben kodluyorum. Ee, bu ekler de çoğu diğer ekler gibi ses uyumuna girer. An olur, en olur, ası olur, esi olur, maz olur, mez olur, ar olur, er olur, ır olur, ir olur, ur olur, ür olur. Sadece r olarak karşıma gelebilir. Dık olur, dik olur, duk olur, dük olur. Her şekilde ses uyumuna uyabilir. Sıfat fiiller cümlede sıfat göreviyle kullanılırlar. Şimdi baktığımda isim, sıfat ve zarf olarak karşıma gelebiliyor zaten. Bu üç tane sözcük türü de ana grup olarak ismin altında zaten. O, bundan dolayı sıfat fiiller sıfat görevinde, isim fiiller direkt isim görevinde, zarf fiiller de zarf görevinde kullanılacak. Mesela dön, dönülmez akşamın ufkundayız demiş. Yahya Kemal Beyatlı'nın e, şiirlerinden biri. Şimdi buradaki akşam ifadesini ben isim aldım. Nasıl e, akşam dersem dönülmez akşam benim niteleme sıfatım olacaktır. Bunu niteleme sıfatı durumuna getiren bir ek var. Şimdi dönmekten dönülmek olmuş. Aslında burası bir fiil. Ben bunu öyle bir kullanacağım ki ekleri öyle bir kullanacağım ki önündeki ismi etkiler hale gelecek. Dönülmez akşam. Akşamın özelliğini burada nitelemiş. Ve nasıl akşam dediğim zaman cevap alabiliyorum. Bundan dolayı niteleme sıfatı olacaktır. Ya da sınıfta sürekli olarak numarasını yaramazlar listesinin başına yazılan kişi ben. Kişi isim. Nasıl e, kişi dersem sürekli olarak numarası yaramazlar listesinin başına yazılan kişi. Burası benim neyim olacak artık? Sıfat fiilim olacak. Aslında sıfat fiil grubu o ayrı bir muhabbet, oraya geleceğim. Ee, yine ismin üzerine Üzerine gelerek ismi etkilemiştir diyoruz. Hemen kenara attım. Yarın seni götüreceğim, beğendiğim bebeği alacağım. Yarın seni götüreceğim, beğendiğim bebeği alacağım şeklinde Halide Edip Adıvar'ın ifadelerindenmiş. Hangi bebek? Beğendiğin bebek. Yine benim sıfatım. Ana oğul yeni kiraladıkları ev ve bir pazar günü taşındılar. Nasıl ev? Yeni kiraladıkları ev. Yine benim buradaki sıfatım görünüyor. Atatürk'ün e, hemen herkesin gördüğü mektep kitaplarına kadar geçmiş bir fotoğrafı vardır. Şimdi e, buradaki ifadem yine benim neyim olacak? Sıfat fiilim olacak. Dik e, sıfat fiilim. Anası mezar dikteki dik olarak karşıma gelecek. E, bunun dışında mektep kitaplarına kadar geçmiş bir fotoğraf ifadesi var. Hangi, nasıl fotoğraf dersem mektep kitaplarına kadar geçmiş sıfat, herkesin gördüğü fotoğraf, burası da sıfat, az önce de söylediğimiz gibi. Yanlarında kendileriyle ahbaplık edecek dostlar, hizmetlerine koşacak kadınlar veya erkekler görmek isterler. Yine burada edecek dostlar, koşacak kadınlar veya erkekler görmek isterler şeklinde benim sıfatlarım bulunuyor. Şimdi burada bir ek bilgim var. Bir fiilimsinin sıfat fiil olup olmadığını fiilimsiden sonra gelen isme nasıl sorusunu sorarak anlarız arkadaşlar. Mesela dönülmez akşam. Nasıl akşam? Dönülmez. Ya da e, akşam kiraladıkları ev. Nasıl ev? Akşam kiraladıkları. Buralar benim sıfatlarım. Bu sıfat fiilin bir özelliği. Bazen sıfat fiillerden sonra gelmesi gereken isim düşer. Bak bunu daha önce ben işledim. İşledim daha önce. Ne dedik? Niteleme sıfatlarıyla alakalı. İşte neydi? Niteleme sıfatlarında bazen isim düşüp önündeki sıfat tek başına isimleşirdi. Biz buna neydi? Ne derdik? Adlaşmış sıfat derdik. Burada da adlaşmış sıfatla alakalı şunu söylüyor. Bazen sıfat fiillerden sonra gelmesi gereken isim düşer. Buna adlaşmış sıfat denir. Yoldan geçenleri gözlüyorlardı. Kim geçer yoldan? İnsan geçer, adam geçer, kadın geçer, erkek geçer. Yani aslında yanında bir isim var arkadaşlar. Bundan dolayı bu isim düşüp e, sıfat olan ve sıfat fiil olarak kullanılan grubum artık adlaşmış sıfat olarak kullanılabilir. Biz buna adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Adlaşmış sıfat fiil. Sıfat fiillerin kalıplaşması sonucu kalıcı isimler oluşur. Yani tıpkı isim fiilde gördüğüm gibi. Mesela yakacak kalmamış. Yakılabilecek işte e, eşya, nesne anlamında odun olur, kömür olur değil mi? Ya da geçmiş anılardan ibarettir. Yine kalıplaşmış isimlerimden bunlar. Bu da kenarda dursun. Hemen devam ediyoruz. Bunun dışında bazı sıfat fiil ekleriyle e, kip ekleri aynı seslerden oluşabilir. Yani e, ek benzer olabilir. Fakat aynı ek değildir arkadaşlar. Mesela mış, ecek gibi.
Bu ekleri alan sözcüğün hangi görevde kullanıldığını, e, kullanıldığı aslında anlamdan anlaşılır. O yüzden cümlenin hepsini okuyoruz arkadaşlar. Sıfat fiil ekini almış cüm-, kelimeler cümlede sıfat göreviyle kullanılırken kip ekini almış kelimeler çekimli fiil olarak kullanılacak. Mesela onu hiç unutmayacak. Burada benim acak ifadem kip ekim olmuş. Çünkü yüklem konumunda burada da olumsuzluğum var. Ama unutulmayacak insanlar vardır şeklinde ifademi söylersem insan isim. Nasıl insan dersem unutulmayacak kavramım benim niteleme sıfatım olarak gelecektir. Fakat yukarıda sıfata dair bir şey yok arkadaşlar. Geldim son fiilimsi grubuma, zarf fiil. Fiillere asiye, ıp, madan, işte ince, ken, eli, e, dıkça, erek, e, irmez, diğinde, e, a, a, e, e, maksızın, casına, cesine gibi e, eklerin gelmesiyle oluşur. E, bunu kodluyorlar işte Kenyalı Asiye, ince ip, araklamadan, e, maden dağında gibi e, bir kodlaması var. Fakat kodlamaya aslında bence gerek yok arkadaşlar. Ne isim fiilde, ne sıfat fiilde, ne zarf fiilde. Çünkü çözdükçe, çözdükçe, çözdükçe ekleri fark etmeye başlayacağız. Bu ekler de çoğu ekte olduğu gibi ses uyumlarına uyar. Yani maksızın, meksizin olur, casına, cesine olur. Dığı, diğinde, dığında olur. İşte ken, kan olur. Inca, ince, unca, ünce olur. Zarf fiiller cümlede zarf göreviyle kullanılacak. Ee, zarfı da sizlerle işledik zaten. Halktan biri olarak oturup dinlenebileceğiniz ucuz kahve kalmamıştır artık. Nasıl e, dinlenebileceğim dersem halktan biri olarak oturup ifadesini cevap olarak alabilirim. Burada arak ve up ifadelerim bu yüzden zarf olacaktır ve zarf fiil eklerini aldığı için zarf fiil olarak karşıma gelecektir. Millet tütün paralarını alınca borcunu öder demiş. Ne zaman borcunu ödeyecekmiş? Tütün paralarını alınca, zaman zarfım var değil mi? Inca ile kurulmuş. Çocuk köşeyi dönerken ana arkasından su içmeye gitti. Ee, ne zaman su içmeye gitti dersem çocuk köşeyi dönerken kavramım benim zarf fiilim ve zarfımdır. Yusuf Efendi seni ölesiye seviyor Feride dedi. Ee, nasıl seviyor dersem ölesiye cevabını ben alabilirim ve zarftır ve nedir değerli arkadaşlarım? Zaman zarfıdır ve zarf fiili olarak kullanılmıştır. Bir sabah daha Ali uyanmadan e, semaverin başında üzerine bir fenalık gelmiş. Ne zaman? Daha Ali uyanmadan. Burada yine zaman zarfım var ve zarf fiil göreviyle kullanılacaktır. Hemen devam edelim. Rızam olmaksızın sana varan e, sevgili kızım bana döndü. Burada yine maksızın, meksizin. Burada e, yine nasıl ifadesinin cevabı olarak durum zarfı ve zarf fiil eki olarak kullanılmıştır diyoruz.
Şimdi zarf fiiller cümlede zarf göreviyle kullanıldığı için yükleme sorulan nasıl ve ne zaman sorularına cevap verir. Yani zaman zarfı ve durum hal zarfı olarak cevap verir. Eski günlerimizi hatırladıkça gözlerim doluyor ifadesine ne zaman gözlerim doluyor sorusunu soracak olursam eski günlerimizi hatırladıkça ifadem benim zarf fiilim olacaktır. Ya da adamcağızı öldüresiye dövdüler. Adamcağızı nasıl dövdüler sorusunun cevabı olarak da durum zarfı karşıma gelecektir. Zarf fiiller zarflar gibi cümleye zaman ya da durum anlamı katacak. Nasıl sorusu ile durum anlamı katan zarf fiili, ne zaman sorusu ile zaman anlamı katan zarf fiili bulabiliriz. Yani durum ve zaman zarfı aslında. Zarf fiilleri bulurken ekleri ezberleyip onlara göre tespit etmek arkadaşlar evet kolay bir yöntem. Ee, hani zamanla oturacak zaten. Ama cümlede zarfı bulmak her zaman daha net sonuç verir arkadaşlar. Ve şunu söylemek gerekiyor. Ne kadar zarf fiil varsa o kadar ifadede zarf vardır. Yani aslında her zarf fiil bir zarftır. Her zarf fiil bir zarftır. Fakat her zarf bir zarf fiil değildir demek daha doğru olacaktır. Ee, çünkü arkadaşlar yukarıda sıralanılan müstakil ekler, yani tek başına gösterdiğimiz ekler e, le de zarf fiili oluşturabiliriz. Şimdi kudurmuşça etrafına saldırıyordu. Şimdi burada şunu söylemek gerekiyor. Nasıl saldırıyordu? Kudurmuşça saldırıyordu. Burası benim durum zarfım. Ama bu ifadede bir zarf fiil eki benim yok. Ya da geleceğinizi unuttuklarından hazırlık yapmamışlar. Neden hazırlık yapmadı? Geleceğinizi unuttu, unuttuklarından. Yine burası benim durum zarfım. Ama bir zarf fiil değil. İşte yaz gelen de e, yaylaya çıkalım. Ne zaman yaylaya çıkalım? Yaz gelen de. Aslında yaz geldiğinde de diyebilirim. Fakat bu defa zarf fiil kullanmış olurum. Ama yaz gelen de zaman bildiriyor. Ne zaman sorusunun cevabı e, bir zarf fiil yok. Ama yine zarftır. Bu üç ifadede arkadaşlar. Dikkat edelim. Hemen devam ediyorum. Bir fiilimsi, eylemsi ile bu eylemsiye bağlı kelimelerden, hemen yıldızlayalım güzel, kelimelerden oluşan kelime grubuna fiilimsi grubu denir. Fiilimsi grubu sınavlarda sorulur. Bir fiilimsi grubunda önce fiilimsiye bağlı olan kelimeler, sonra fiilimsi gelir. Üç çeşit fiilimsi grubu vardır. Grubu vardır. İsim fiil grubu, sıfat fiil grubu ve zarf fiil grubu. Çocuk köşeyi dönerken, çocuk köşeyi dönerken ana arkasından su içmeye gitti. Burada benim zarf fiil grubum çocuk köşeyi dönerken kavramım aslında tamamıyla bir zarf grubu. Zarf fiil grubu. Ya da şu dağlarda Köroğlu olmak ne güzel.
Buradan yine benim e, isim fiil grubum şu dağlarda Köroğlu olmak. Yani aslında aslında e, fiilimsiye bağlı kelime grubu öncesi ifadesi ama önceki ifadelerden bağlı e, fiilimsi grubu. Buraya dikkat edelim. Atatürk'ün hemen herkesin gördüğü mektep kitaplarına kadar geçmiş bir fotoğrafı vardır. Burada yine e, hemen herkesin gördüğü işte mektep kitaplarına kadar geçmiş kavramlarım, yani şu şekilde ben altını çizecek olursam tamamıyla artık benim e, sıfat fiil grubum olarak karşıma gelecektir. Evinde çok güzel hazırlanmış akşam sofrası onu bekliyordu. E, cümlesinde de benim yine neyim var? Fiilimsi grubum var. E, bu ifadede de baktığımda çok güzel hazırlanmış sofra aslında, değil mi? Ondan dolayı da neyim var? Anası mezar dikecekmişten sıfat fiil grubum karşıma gelecektir. Ve biz bunları fark edebildiğimiz sürece arkadaşlar cümle ögelerinde de sıkıntı yaşamayacağız. Mesela <clears throat> şurada son bir ek bilgim var. Fiilimsiler isim soyu sözcükler gibi kullanıldığı halde şuradaki A şapkalı bazı fiil özelliklerine devam ettirdiklerinden yargı bildirmeye devam ederler. Biz bunlara yan yargı ya da yan cümlecik diyoruz arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Bir cümlede fiilin bildirdiği yargı temel yargı iken fiilin bildirdiği işte çekimli fiil olabilir, e, bileşik çekimli eylem olabilir, basit çekimli eylem olabilir. Fiilimsi de yan yargıları bildirir. Ee, arkadaşlar eğer ki sorularda, testlerde kaç yargı vardır, kaç yan cümle vardır gibi soruları çözerken bu bilgiden hareketle çözeceğiz. Eğer ne, ne kadar yan yargı diyorsa o kadar fiilimsi arayacaksın. Eğer ki sadece yargı diyorsa hem fiilimsiyi arayacaksın hem çekimli eylemi fiili arayacaksın. Sadece e, temel yargıyı soruyorsa fiilimsiye bakmayacaksın. Sadece fiil ya da çekimli fiile sen bakacaksın arkadaşım. Bugün bu konuyla alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Kendinize dikkat edin. Desteklerinizi esirgememeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, sınava da artık çok çok az bir süre kaldı. Konularımızı tamamlayıp hızlı bir soru çözümüne inşallah geçeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.